Dünyada artık çok büyük bir oranda prevalans dediğimiz yüksek oranda diyabet görülmeye başladı. Neredeyse Türkiye'de 7 milyonun üzerinde bir diyabet hastası var. Bu bilinen rakam, bir de bilinmeyen bir rakam var. Öbür taraftan dünyadaki oran neredeyse 11 kişiden birinin diyabet olduğu yönünde ve bu yaklaşık 460 milyon insana tekabül ediyor. Diyabet demek, diyabet tedavisi demek, önce yaşam şekli değişikliği demek ve bunun en önemli kısmını beslenme ve sonrasında beraber sportif aktiviteler oluşturuyor. Ve fakat şu an beslenmeyle ilgili ciddi sıkıntımız var. Biz gün içerisinde, öğün içerisinde tolere edebileceğimizin çok üstünde kan şekeri yükselten gıdalara almaya başladık. Pankreasın bir kapasitesi var ve o kapasite zorlandıkça belli bir yerden sonra artık limitlerini zorlamaya ve bitmeye başlıyor. Bu şu demek, bizim insülin direnciyle başlayan serüvenin diyabetle sonuçlanması demek. Dolayısıyla ilk önce beslenmenin düzenlenmesi çok çok önemli. Biz artık 8-5 çalışan bir kitle haline geldik. Sportif aktiviteleri hayatımıza monte ediyor olmamız gerekiyor. Yaşlandıkça kas kaybı olmaya başlıyor ve siz kas kaybetmeye başladıkça hastalıklara yakalanma oranınız ve aslında yaşlanma oranınız da artıyor. Dolayısıyla aynı zamanda kaslarımızı güçlendirici pilates veyahut da ağırlık gibi egzersizlere de ihtiyacımız var. Bu bizim kas oranıyla alakalı olarak insülin direncinin de azalması demek. Yani biz diyabet olmamak için beslenmemizi çok iyi düzenlememiz gerekiyor. Ayrıca sporu sadece bir kilo verme aracı gibi değil, hayatımızın bir parçası olarak hayatımıza monte etmemiz ve yaşam şekli haline getirmemiz gerekiyor. Bu güzel sportif aktiviteler için ve yaşam olarak kendi personeline öncelikli olarak spor imkanı sağladığı için Ortahisar Belediyesi'ne ve nezdinde de Spor Müdürlüğü'ne tebrik ediyorum.
Ben gibi sevdalıya kader hava derler.